Merhaba, bugün sizlere Balkan L B S sisteminde bir testin referans aralıkları nasıl tanımlanır bunu göstereceğim. Öncelikle tanımlama menüsünün altında test menüsüne tıklıyoruz. Buraya girdiğimizde bütün testlerin listelendiğini görmekteyiz. Bir testin referans aralıklarını bir alt kısımda test referans aralığı bölümünde giriyoruz. Örneğin bu test için alt değer, panik alt değer, üst değer ve panik üst değer aralıkları girilmiş. Bu değerlerde bir değişiklik yapmak istiyorsak direkt buradan değeri değiştirip yolumuza devam edebiliyoruz. Hiç değeri girilmemiş olan testlerde örneğin şu teste bakalım. Bunun hiç referans aralığı yok. Buradan ekle diyoruz. Bayan erkek olarak farklı referanslar girmek istiyorsak buradan bayan erkek olarak ekleyebiliriz. Örneğin erkek sıfır yüz yirmi aralığında alt değeri on olsun. Yine ekle diyoruz. Erkek sıfır yüz yirmi yaş aralığında üst değeri elli olsun. Bayan için farklı referans aralıkları girmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar sadece erkek için belirttik. Kadın sıfır yüz yirmi, alt değeri yirmi. Bir tane daha ekliyoruz. Kadın sıfır yüz yirmi, üst değeri yüz otuz. Şimdi burada ne yaptık? Bu testin istendiği hasta erkek ise bu referans aralıkları baz alınır. Bayan ise bu referans aralıkları, yani alt değeri yirmi, üst değeri otuz olarak sistem kontrol yapar. Eğer, e, testin referans aralıkları cinsiyete göre değişiklik göstermiyorsa bunların iki tanesini çıkarıyoruz. Erkek olanı belirtilmemiş yapıyoruz. Belirtilmemiş demek hem bayan hem erkek için sıfır yüz yirmi yaş aralığında, e, alt değeri on olacak ve üst değeri elli olacak anlamına geliyor. Eğer yaş aralığı anlamında bir değişiklik yapmak istiyorsak ekle diyoruz. Belirtilmemiş. Örneğin sıfır on dört yaş aralığında ki çocuklarda alt değer yirmi beş, Ekle diyoruz. sıfır on dört yaş aralığında üst değer elli beş olacak dersek gelen hastanın yaşı sıfır on dört aralığındaysa bu değerler baz alınır. Tabi buradaki sıfır yüz yirmiyi de on beş yüz yirmi olarak değiştirirsek e, sistem daha sağlıklı çalışır. Çünkü burada e, bu yaş aralığına uyan ilk kaydı alarak ilerliyor. Dolayısıyla e, yaş aralıkları anlamında bir çakışma olmaması gerekiyor. Bu sebeple sıfır on dört için bir değer girdiğimiz zaman e, sıfır yüz yirmi olarak girmememiz gerekiyor. on dörtte bittiği için on beşten başlayıp yüz yirmiye kadar olan yaşlar için de bu değerleri bu şekilde tanımlamış olduk. Teşekkürler.